Bütün bu uygulamayı yaptıktan sonra hasta rahat rahat merdiven inip çıkabiliyor mu? Rahat rahat yürüyüş yapabiliyor mu? Ne bileyim, bazen hep duyarız ya, size de mutlaka yazıyorlardır. Vallahi bir kap yemeğimi bile pişiremiyorum, ayakta duramıyorum diyenler var.
Şimdi bunu bütün tedaviler için alalım ele. Protez yapsanız da, bu jelleri yapsanız da hastaya siz 20 yaşına 30 yaşına döneceksiniz demek doğru değil. O hastanın kabiliyetince, yapısınca, kireçlenmesinin oranınca en iyisini başartmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Protezde de böyle. Bazı protezler var ki hasta yıllardır yaptırdığına pişman, ağrısı devam ediyor ve kesilemiyor ağrısı.
Hı hı. Hı hı.
Bazı hastalar var ki protez yaptırmış, çok iyi çıkmış ama aradakiler idare ediyoruz diyor.
Hı hı.
Buralarda da böyle. Çoğu hastamız çok iyi. Bazı hastalarımızın takipleri uzuyor, sıvıları oluyor, onları tekrar kurutmaya çalışıyoruz filan ki onları da uzun vadede iyiye götürmeye çalışıyoruz. Ama eskiye göre çok daha iyi olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Mesele bu. %100 olmasa bile %60, %70, %80 olma güzel tabii ki.